Selam arkadaşlar, yeni yılın ilk videosundan herkese merhabalar. Yeni yılın ilk videosu fakat kitap ne yazık ki geçtiğimiz yıl yaptığım okumalardan kalan bir kitap. Yine de Türk Edebiyatı'ndaki en önemli kalemlerden biri ve en önemli eserlerden biri olduğu için kanalda videosunun olmasını istedim. Ve şimdi videoda beraberiz. Bu videomuzun kitabı Fakir Baykurt'a ait Yılanların Öcü. Türk Edebiyatı'nda köy edebiyatı denildiğinde akla gelen ilk isimlerden, en önemli isimlerden bir tanesi Fakir Baykurt. Yunus Nadi Roman Ödülleri yarışmasıyla hayatımıza giren ve bugünlerde, bu yaşadığımız yıllarda kendi adıyla roman ödülleri veren bir isim Fakir Baykurt. Öğretmenlik mesleğini yaparken 28 yaşında Yılanların Öcü'nü yazıp bitiriyor ve bunu Yunus Nadi Roman Ödülleri yarışmasına gönderiyor. O roman yarışması edebiyattaki en önemli isimleri o dönem içinde barındıran bir yarışma jürisine sahip ve jürilerden bir tanesi de benim gerçekten çok sevdiğim isimlerden biri Orhan Kemal. Yarışma boyunca bütün eserler, gönderilen bütün her şey inceleniyor ve elbette ki Yılanların Öcü birinciliği kazanıyor ve bunun üzerine gazetede gün be gün yayınlanmaya başlıyor. Fakat gelin görün ki bu eserin o resmen onaylanıp ödül almasıyla beraber Fakir Baykurt'un hayatı her anlamda değişmeye başlıyor. Hem edebiyat dünyası açısından hem de yaptığı öğretmenlik mesleği açısından. Kitabın başlangıç kısmında kendisi, bu arada kitap şöyle bir kartpostalla beraber gönderiliyor. Kapaktakinin aynısı basılmış. Kitabın ön sözünde başlangıç kısmında kitabı yazma hikayesi, yazdıktan sonra başına gelenler ve elbette ki ondan sonrasında o kadar güzel ufak taşlamalarla, küçük hicivlerle bahsediyor ki aslında o sözlerin altında o dönemi anlatan, o dönemin devletinin ve aynı zamanda edebiyat dünyasının ilişkilerini anlatan gerçekten çok güzel cümleleri var. Kitabı yazıp bitirdikten sonra çok fazla müstehcen bulunuyor ve aynı zamanda sol propaganda içerdiği için de yayınlanması yasaklanıyor. Bunun üzerine öğretmenlik mesleğinden uzaklaştırılmasına kadar Fakir Baykurt'un başına gelenler kalmıyor. Peki bunca şeye neden olan Yılanların Öcü ne anlatıyor? Türkiye'nin küçük köylerinden biri olan Karataş köyünde Karabayram isminde biri yaşıyor. Karabayram kendi halinde sessiz, karısı, çocukları ve anası Irazca ile beraber hayatını sürdüren, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayan, borçlarını ödemeye çalışan, sabah tarlasına gidip akşam gelen, sadece evi ve ailesiyle ilgilenen biri aslında. Ta ki onun bu iyi niyetinden, saflığından yararlanılmaya başlayıncaya kadar. O dönemde Karabayram'ın anlatıldığı bu kitap döneminde şehirden bir heykel yapılması isteniyor. Bütün köy buraya para sağlayacak ve heykel yapılacak. Fakat gelin görün ki o köyün gözü açık muhtarı ne yazık ki kasada, köyün kasasında 5 kuruş dahi para bırakmıyor. Bu parayı sağlaması gerekiyor ki büyüklerine, devletin büyüklerine rezil olmasın ve heykeli yaptırabilsin. Bu heykeli yaptırabilmek için de elbette ki bu parayı Karabayram'ın önündeki arsayı bir başkasına satarak buluyor.
Köy yerinde herkesin ihtiyacı var. Herkes kendi hayatını bir şekilde idame ettirmeye çalışıyor. Fakat bu yapılacak bir iş de değil. Çünkü oradaki tuvalet sorunsalından dolayı bütün pislikler, bütün dışkılar Bayram'ın evinin önüne gelecek. Fakat muhtar bu evi Deli Haceli lakaplı birine satarken hiç endişe etmiyor. Çünkü Bayram o kadar saf, iyi niyetli ki, o kadar sadece kendi işine bakıyor ki bunu onun itiraz edebileceği aklının ucundan dahi geçmiyor. Derken evin satılması ve temellerin atılmasıyla beraber bütün olaylar büyümeye başlıyor. Annesi yaşlı fakat çok dik bir kadın. Irazca gerçekten köydeki bence en dik duruşlu kadınlardan bir tanesi. Hakkını yedirmemek için, kendi hakkını, oğlunun, torunlarının hakkını yedirmemek için yapmadığı şey kalmıyor ve bütün olaylar bu şekilde başlıyor. Bunları anlatırken Fakir Baykurt o kadar güzel noktalara değiniyor ki. Evet, Irazca'nın o dulum ama güçlüyüm demesiyle beraber hala kadınların özellikle dulluk üzerindeki, evet dul kadın bunu yapamaz muhabbetini aslında bu noktada değinmesi. Saf insanların, çok iyi niyetli hareket eden insanların sürekli kötü niyetli insanlar tarafından böyle mağdur durumlara düşürülmesi ve herkesin gözü açıklık yapması ve aynı zamanda aslında köydeki muhtarın, köy halkının oylarıyla seçilen muhtarın kendisini Cumhurbaşkanı'nın bu köydeki sağ kolu olarak görmesi, hatta kendisini bütün köylüleri karşısına alıp da ben buradaki en önemli adamım diye anlatması, bütün herkesi böyle etkisi altına alıp yönlendirmeye çalışması çok güzel bir şekilde anlatılmıştı. Eserin müstehcen yanı nerede? Şöyle söyleyeyim. Evet, orada bir yakınlaşma sahnesi mevcut birkaç sayfa boyunca. Fakat bunun olmasının nedeni, bunun yapılmasındaki amaç, evet, neye göre etik olup karşılandığı, yani bu tartışma konusu olabilir. Fakat bu hiç yaşanmamış bir şey değil. Hele ki zaten günümüz edebiyatında her sayfada denk geldiğimiz, oldukça da bu konunun üzerine kitaplar olan eserler mevcut. Bir dizide, bir filmde izlediğimizden çok daha fazlası bu kitapta yer almıyor aslında. Bahsedilen o birkaç sayfanın Fakir Baykurt'un hayatına böylesine bir balta vurması tabii ki enteresan bir durum. Aynı zamanda propaganda yapılıyor denmesine ben çok fazla katılmıyorum. Onun bence bu denli hem mesleki anlamda hem de eserinin yayınlanmasının durdurulması, sansürlere maruz kalması, bütün hepsi sadece Türkiye gerçeklerini bu denli dile getirmesinden kaynaklı. Ben birazcık tabii ki Orhan Kemal'e olan durumu da belli. Çünkü onun eserine bir küçük atıfta, güzel, hoş bir atıfta bulunarak kitabına devam ediyor. O yüzden de ayrı bir sempatimi kazandı zaten. Orhan Kemal Türkiye sorunlarını, Türkiye gerçeklerini, toplumcu gerçekçiliği çok iyi bir şekilde yazması ve Fakir Baykurt'un da aynı şekilde köy romancılığı üzerinden bunları dile getirmesi elbette ki devletin o dönemde özellikle pek yararına olmamıştır. Fakat Türk edebiyatı açısından gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz ki Yılanların Öcü benim aslında kitabını okumaktan çok çok daha önce Türk filmini Yeşilçam'ı seyrettiğim bir film vardı.
Yine Kadir İnanır başrolünde oynuyordu. Kadir İnanır'ın da böyle Türk romanlarında oynamak gibi bir şey olmuş zamanında. Ben aslında bunu bu kadar net daha yeni fark ettim. Sürekli Orhan Kemal kitaplarının filme uyarlanmasında görüyordum ve şimdi aynı şekilde Yılanların Öcü'nde de görünce dedim ki tamam, güzel olmuştu. Yine muhteşem, çok güzel bir filmdi. Film, kitap hemen hemen aynı gidiyordu ama çok iyi oyuncular vardı. Ciddi anlamda ben filmi çok bayılarak seyrettim. Kitabı bitirdikten sonra dönüp bir daha okumuştum. Yılanların Öcü aslında bir üçlemenin ilk kitabı. Ben ne yazık ki o son iki kitabı almadım henüz. Fakat aldıktan sonra olayın devamında nasıl gideceğini, devlet büyüklerinin olaya bir şekilde belki de temas ettikten sonra durumun bir sonraki kitapta nasıl ilerleyeceğini oldukça merak ediyorum. Yılanların Öcü benim 2020 yılı içerisinde okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi. O nedenle zaten bu seneye de taşıyıp sizlerin de mutlaka okumasını istedim. Üzerine konuşacak çok daha fazla şeyimiz var ama henüz okumadıysanız da sizlere bir spoiler vermek istemiyorum. Dediğim gibi temellerin atılmasıyla beraber olaylar başlıyor. Fakat bu olaylar Irazcan'ın lehine mi işleyecek, aleyhine mi işleyecek? Sonucunda karşıda güçlü bir muhtar ve onun yanında yer alan ne yazık ki bir heyet var. Durum nasıl olacak? Bunları konuşmayı çok istiyorum ama eminim ki okuyanlarla beraber yorumda buluşuruz zaten. O halde hepinize Fakir Baykurt Yılanların Öcü'nü okumanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda hepinizle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol kitaplı günler.